Gün geldi, söylenen kişi aldı ama ben zarfları açtırmadım. Danıştay kararını bekledim. Gün geldi, adı geçen firma işi aldı ki orada ortaklıklar yapısında filan çok farklı şeyler var. E, firma aldı. Firma aldıktan sonra açılan yerel davayı e, davacı lehine mahkeme yürütmeyi durdurma verdi. Yani dedi ki siz burada dedi rezerv alanları ile ilgili bir takım teknik gerekçeleri haklı buldu ve ihale iptal etti. Arkasından iş Danıştay'a gitti. Danıştay da iptal edilen kararı ortadan kaldırdı. O da onu iptal etti. Böylelikle iptal gerekçeleriyle ihaleyi adı geçen firma aldı. Şimdi yalnız orada çok ilginç bir şey var. Orada ilginç olan şu, bu alan ihaleye çıkarken rezerv alanı olmayan alan diye ihaleye çıkarılmış. Yani rezerv yok burada diye. Halbuki rezerv var, sondaj çalışmaları var. Şimdi biz onun üzerinden gidiyoruz. Ben bakana soru önergeleri verdim. Yani Danıştay yanlış bilgilendirilmiş. Bakanlık tarafından Danıştay'a yanlış bilgi gönderilmiş, yanlış bilgilendirilmiş. Çünkü Danıştay ne üzerinden bilgi verir? Danıştay gelip de yerinde inceleme yapmaz. Kağıt üzerinden bilgi verir. Yani bakanlık resmi bir kurumdur, yazı yazmıştır. O onlar incelenerek kağıt üstünde karar vermiştir. Yani Danıştay'ın kararının doğruluğu ve yanlışlığı önemli değil. Danıştay'a verilen bilgi yanlış. Çünkü rezerv olmayan bir alan ihalesiyle çıktığı zaman bu şartlarda çıkıyor. Ama orada bir sondaj yapılmış. Sondaj sonucunda bir rezerv tespit edilmiş. Onun ihale şekli farklı. Onun ihale şekli nasıl? Önce katılımcılar katılıyorlar, kapalı teklif veriyorlar. Sonra katılımcılar bu sefer açık ihaleye çağrılıyor. Herkes pay artırmaya gidiyor. Yani bununla ilgili şimdi bakanlığa yine verdiğimiz soru önergeleri var. O soru önergelerimizin cevabına göre yarın işte arkadaşlarla da konuşacağız. Savcılığa suç duyurusunda bulunacağız. Danıştay'ın yanlış yönlendirildiği ve bilgilendirildiği için Enerji Bakanlığı ile ilgili suç duyurusunda bulunacağız. Bu işin takipçisiyiz. Ama bu işi aşar mıyız, aşamaz mı bilemiyorum.